Merhaba arkadaşlar, yine bir işlem günü, yine halka arzların tavanda kaç milyon lot alış emri olduğunu sizlere duyurduğumuz videoyu paylaşmak istiyoruz. İzdemir Enerji bugün beşinci tavanını yapıyor arkadaşlar, gayet güzel. Şuraya biz yuvarlağını koyalım, ondan sonra gelecek. Biliyorsunuz TradingView on beş dakika gecikmeli geliyor. Arkadaşlar ikinci işlem gününü yaşayan, ikinci tavanını yaşayan Enerya Enerji tavanda yedi milyon yedi yüz bin alış emriyle şu anda beklemede arkadaşlar. Baydöner dördüncü işlem gününde tavanda on üç milyon altı yüz bin alış emriyle beklemede. Gayet güzel. Hani Baydöner'i bazı videolarımın yorumlarında küçümsemişlerdi. İşte Baydöner'de halka arzama gelir, işte Midyeci Ahmet de gelecek gibilerinden. Arkadaşlar her şirket gelebilir. Yeter ki S P K onay versin. Tabii ki S P K biraz seçmece yapsa iyi olur. Tatlıpınar Enerji altıncı işlem gününde altıncı tavanını yapıyor. Tavanda altmış milyon lot alış emri var. Şimdi düşünüyorum yahu bu kadar alış emri veren kim var? Kim verdi? Ben verdim arkadaşlar. Dün akşam Tatlıpınar Enerji'ye, İzdemir Enerji'ye ve Enerya Enerji'ye tavandan bir miktar yedek akçelerimizle alım emri verdik. Gerçekleşmedi. Şu an hala bu emirler beklemede arkadaşlar. Peki İzdemir Enerji bugün yedinci işlem gününü yaşıyor. yedinci tavanını yaşıyor. altmış sekiz milyon lot alış emri tavanda beklemede. Az önce söylediğimiz gibi bunlardan bir tanesi de bize ait ve Ofisyem arkadaşlar. Ofisyem de yedinci işlem gününde yedinci tavanını yapıyor. on beş milyon lot alış emri şu an tavanda beklemede. Bizim için öncelikli olan, hoşumuza giden İzdemir Enerji altmış sekiz milyon lot tavanda, Enerya Enerji yedi milyon yedi yüz bin lot tavanda ve Tatlıpınar Enerji altıncı tavanında altmış bir milyon lot tavanda alış emri beklemede arkadaşlar. Peki siz alış emri verdiniz mi? Sizce bugünkü gidişat ne olacak? Sizce bugün saat ikide biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Borsada nasıl bir etki edecek? Dünden beri bir çalkantı durumu var ama açılış güzeldi. Bakalım gidişat nasıl olacak arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşeceğiz tekrar. Yatırım tavsiyesi değildir ama halka arzları takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz.